Arkadaşlar, bugün kardeşimle Super Bear Adventure oynayacağız. Ama ne yapacağız? Tabii ki de saklambaç oynayacağız. Ama hem yumurta avını da başka bir gün, yarın yapacağız. Yarın yumurta saklambacı yapacağız. Bugün de normal saklambaç yapacağız. Nehir, şimdi sen bir saysana. Kim saysın?
Ebedi.
Tamam sen tamam ben ebeyim. Nehir.
Ne oldu?
Nehir. Bak burada sayıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben şu an sayıyorum. Nehir de saklanıyor şu an. Dur bir dakika. Nerede? Şey nerede? Gözlerini kapatma nerede? Gözlerini kapatma nerede? Ha? Arkadaşlar size burada bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Neyse. Şimdi dur.
Hazır değilim.
Hazır mısın?
Hayır.
Tamam. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, ay 6.
Yok.
<coughs>
Bir şeye dönüşemedim.
Neyi, hadi hızlı ol.
Tamam. Heh, oldum.
Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar, neyin nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Ama termometre kullanacağım. Bu kadar da yakın olamaz. Yani çok yakın değil de. Bir şurada burada deneyeceğim. Acaba burada değil mi? Tamam, bu tarafta değil. Onu öğrendik. Yani şu tarafta. Ama nerede? Aa, bir şey diyeceğim. Neyi kesinliğini kesin burada olabilir mi? Aa, burada. Çünkü buraya saklanırdı. Ben küçükken. Oo, sıcak. Bakın ne dedim ben. Nerede bu?
Çektin sen abi. Ne yaptın?
Nerede? Ana buradayım. Ay, şunu fark etme. Ay, dur. Kız hayır neyi seni buldum. Oğlum kaçamazsın ben. <laughs> Kaçıyor. Aa, yine şey yapamadım. Şimdi neyi sen say.
Tamam.
Hadi say.
Sayma şeyim yoksa. Hadi sayıyorum. Çıkamıyorum da. Çık.
Arkadaşlar ne olsam? Yok ya. Bu kötü. Bu bayağı kötü. Yani bu olur, bakın bu olur. Bak bu çok iyi olur.
Oldu mu?
Evet oldum.
Tamam. Çek.
Arkadaşlar bence çok iyi oldu bu arada. Çok mükemmel oldu, mükemmel. Beni asla bulamaz. Beni asla bulamaz.
Nehir nerede? Hadi ben hazırım.
Sen abi da çok ağır.
Nerede Nehir? Göremiyorum. Daha piramide gitmiş. Neyi ben o... Ne sen küçüksün ya. O yüzden sana ipucu vereceğim. Bir ümit çölünde değilim.
Tamam.
Çölünün girişinde değilim.
Tamam. Taktım. Tamam. Oo, bu da bayağı bir sıcak.
Arkadaşlar hala beni bulamadı. Neyi şimdi yap? Neyi şimdi yap?
Bir dakika şimdi. O yanlışlıkla şeye bastım.
Bir daha yap.
Bir. Aa, bu da çok ağır.
O da değil.
Biliyorum nerede saklandığını acaba. Mısın? Şurada mısın? Biraz.
Beni hala. Neyi zıpladım? Beni az kalsın görüyordu. Zıpladım. Nehir hala beni görmüyor musun?
Evet. Bu tekrar.
Nehir, bir ümit çölünün o tarafındayım. Çok ipucu verdim artık. Onu bul.
Hemen taraf çöl.
Bak.
Çöl.
Çölün oradayım.
Çölün oradasın.
Ya hayır, çölün orada değilim.
He.
Bak o yerlerdeyim. Şu an durduğun yerlerdeyim.
Şu an hatta
Hiç oranın içinde değilim. Baktığın yerin içinde değilim.
şu çiçeklere bak.
Artık. Hayır. Tamam, bu da olmamış. Hayır. En azından. Neyi zıplıyorum hala beni bulamadın mı?
Hayır. Neredesin?
Geliyor. Geliyor. Yanımdan biri geçti. Lan önümde yürüme.
Sana
Bana bakıyor. <laughs> Ha, bakmıyormuş. Bana bakıyor.
şurada.
Nehir.
Ne?
Sen bana baktın az önce. Hayır, buldu beni Nehir. Evet arkadaşlar, sayıyorum ben.
Hadi sen. Beni asla bulamayacaklar.
1, 2, 3 sayıyorum.
Şurada mısın?
Nehir hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
O zaman geliyorum baby. Go! Allah şimdi. Bakalım Nehir sen neredesin? Burada mısın? Bakalım. Ya sıfır.
Sen komiksin.
Ben niye buraya girdim?
Bu harflerden birisi bence. Ya neredesin?
Zıpladım.
Bir ipucu var bana. İpucu.
Kaplumbağa köyünün oradayım. Kupa olmuş olabilirim.
Ne?
Kupa olmuş olabilirim.
Ne?
Bir şey yok. Kal.
Kaplumbağa mı oldun?
Yanından geçti ve hareket ettim. Ne, termometre kullanmayacak mısın?
İkiniz mi oynuyorsunuz?
Abi.
Sıra.
Abi.
Ye ye ye.
Nehir.
Tamam.
Saklambaçta abimi ben buldum.
Aferin kızıma.
Tamam. Şimdi Nehir.
Hadi sen.
Videoyu artık bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir